Tansiyonunuzu ölçmem gerekiyor.
Gülsen Hanım.
Gördünüz işte. Leke yok. O bizim kızımız değil. Söylemiştim size.
Peki bunu Başak'a nasıl anlatacağız?
Lütfen bunu benden istemeyin. Onun için üzgünüm. İnşallah ailesine kavuşur.
Onunla konuşmadan mı gideceksiniz?
Yapamam, konuşamam. Ben de kötü durumdayım. Kızım hala kayıp. Kocama onu dışarıda beklediğimi söyler misiniz? Lütfen.
Yemeğini yedin mi Başak?
Başak değil, Zeynep. Benim adım Zeynep Ardıç.
Sana bir şey söylemem gerekiyor.
Neredeler? Annemle babam neredeler? Gitmediler değil mi?
Başak sakin ol.
Gittiler mi? Beni bıraktılar mı?
Üzgünüm.
Nasıl ya? Nasıl giderler? Nasıl bırakırlar beni?
Başak. Sen onların kızı değilsin.
Ne fark eder ki? Benim anne babaya ihtiyacım var. Çok yalnızım, anlamıyor musun? Dayanamıyorum artık. Dayanmak istemiyorum.
Güçlü olmak zorundasın. Bebeğin için dayanmak zorundasın.
Niçin? Ha? Bebeğim de benim gibi mutsuz olacak.
Hayır olmayacak. Umudunu kaybetme. Gerçek ailen mutlaka seni bulacaktır. Gerekirse ilanlar veririz. Her yere dağıtırız.
Kimsenin beni aradığı falan yok. Sevmiyorlar beni. İstemiyorlar belli ki. Kimsem yok benim bu hayatta, anladın mı? Kimsem yok.
Ben varım Başak. Arkadaşın olarak hep yanında olacağım ben senin.
Git buradan.
Başak sakin ol.
Çık git buradan. Çık git buradan. Çık git buradan. Git. Git, görmek istemiyorum. Kimseyi görmek istemiyorum. Çık git buradan. Kimseyi görmek istemiyorum. Rahat bırakın beni. Rahat bırakın beni. Git buradan. Rahat bırakın beni. Rahat bırakın beni.
Nasılsın?
Bilmem.
Küs müsün bana? Kan basıncın olması gerekenden daha yüksek. Jülide Hanım.
Evet.
Başak'ın kan basıncı yüz yetmiş bire yüz on sekiz.
Tansiyonu yüz altmışın üstünde. Yani preeklemsi tablosu.
Evet. İdrarda albümin bakılmasını istedim. Bebek iyi ama Başak'ta karın ağrısı ve ödem var.
Magnezyum sülfat ve hidralazin ver.
Hipotansiyon etkisinden dolayı epidural yapılsın mı?
Elbette.
Tamam.
Bana ne yaptın öyle?
Hamile kadınlar, özellikle de sancı çekenler, epidural severler.
Benim sancım yok ki.
Ben de olmaması için yapıyorum işte.
İyi ama belden aşağımı hissetmiyorum sen bunu yapınca. Televizyonda seyredemiyorum. Uykum geliyor.
Barıştık galiba.
Sana küsemem ki. Küsmek istedim. Ama yapamadım.
Sen küssen de ben küsemem zaten. <laughs> Başak? Nöbet geçiriyor. Çabuk diyezem yapın. Hemen Jülide Hanım'a haber verin.
Tamam.
Ahmet ne oluyor?
Korkma. Kan basıncın fırladı. Yüksek tansiyon atağı geçirdin.
Basıncı düzeltmek zorundayız. Bunun da tek yolu bebeği doğurtmak.
Olmaz. Daha değil. Hem sancım yok daha, doğuramam ben.
Sezeryen yapacağız, merak etme Başak. Hem otuz haftalık bebeklerin hayatta kalma şansı oldukça yüksek.
Ahmet olmaz. Hazır değilim, yapamam.
Yapabilirsin. Yapabilirsin. Sakin ol.
Beni bırakma, ne olur yanımda ol.
Yanındayım, merak etme. Buradayım.
Hadi çabuk. Az kaldı Başak, çok az kaldı.
Bebeğim nasıl?
Gayet iyi. Çok güzel bir kızın oldu.
Sahi mi? Doğdu mu? Nasıl kızım?
Onu hemen küveze götürün. Aspiratörle bebeğin ağzını burnunu iyice temizleyin ve pedlerle sarın. Anne için kana ihtiyacım var.
Kan mı? Neden?
Uterin arter için mi?
Evet. Klemp.
Ahmet, neler oluyor?
Eğer kan damarları...
Bana ne olduğunu söyleyin.
Klempin dibinden damarı ipekle bağlayıp hemostazı sağla. Hı hı, tamam. İşte böyle.
Ölüyor muyum? Allah'ım ölüyorum. ÖLMEK İSTEMİYORUM. Bebeğimden ayrılmak istemiyorum. ÖLMEK İSTEMİYORUM.
Başak.
Hayır, ölmek istemiyorum.
Başak bana bak. Başak bana bak.
Ahmet, Ahmet ölmek istemiyorum.
Ölmeyeceksin. Her şey yoluna giriyor. İyi olacaksın, tamam mı? Bebeğin de iyi olacak. Hadi derin derin nefes al. İşte böyle. Devam et Başak. Bebeğin için nefes al, tamam mı?
Tamam.
Güzel.
ÖLMEK İSTEMİYORUM.
İşte böyle. Nefes almaya devam et. Başaracaksın Başak. Çok güzel. Çok güzel. Nefes almaya devam et. Başaracaksın Başak. Hoş geldin bebek.
Ahmet. Bebeğim. Bebeğim nasıl?
Bebeğin iyi. Az önce baktım. Mışıl mışıl uyuyor.
Çok şükür.
Ama hala bir adı yok bebeğinin.
Doğru. Bunu hiç düşünmemiştim. Ne olsun?
Başak, o senin kızın. Adını sen bul.
Benim adımı sen verdin. Kızıma da bir isim ver.
Belki de babası yanına gelince birlikte karar verirsiniz.
Babasının gelmesini istemiyorum.
Nasıl?
İstemiyorum.
Neden?
Çünkü... Çünkü başka birine aşık oldum.
Benim gitmem lazım. Allah'ım ben ne yapacağım ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.